Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bunu oynayacağız. Sizin de görmenizi sağlayacağım. Ben sizi şöyle koyayım mı? Koydum. Böyle de oynayayım. Az daha tabletim düştü ama en sevdiğim tokam düştü. Ama sorun değil. Şöyle oynaya basıyoruz. Ben sizden görüyorum. Yükleniyor. Şöyle yükleniyor. Siz yazıları ters görüyor olabiliyorsunuz. Ben kendi karakterimi tasarlayacağım. <laughs> Mor yap. Çok güzel bir karakter yapalım. Arkadaşlar, bu oyunu size kesinlikle öneririm. Öğrenirim. Kurumi var. Hoş verin ama onlara para harcamayalım. Tamam, bu yüz iyi ya. Aynen. Saçımızı en sonunda ben size göstereceğim. Güzel bir saç bulalım. Parayla almak zorundayım ama bunu. Güzel mi? Azıcık daha güzel saçlar yok mu ya? Iy, iğrenç. Bakın. İğrenç. Aa, 100 tane varmış ama buna para harcamam ya. Ama çok güzelmiş. Bir tane paralı bulalım artık. Hadi. Güzel yok mu? Şu örgülü güzel aslında. Aa, bitti mi? Satın al. Heh, tamam. Ama hayır. Hayır. Oyna mı? Ben niye oyna dedim? Oyna dedim. Hayır ama ben daha karakterimi yapmadım. Şöyle. Benim karakterimi yapmam lazım tatlım benim. Nasıl yapılıyor ya? Allah'ım ya Rabbim. Heh. Buldum.
Yo, çok çirkinmiş. Ben bir de böyle yapıyorum. Aa, çok güzel. Hep güzel şeyler paralı bu arada veya elmaslı. Ay bakar mı? Iy. Bebek. Hepsi Ama kıyafet lazım bana. Neden kıyafet yaptırmıyor ya? Heh, tamam yaptırmış. Kıyafetimiz. Kıyafetimizi bulalım. Aha, şurada çok güzel saçlar varmış kız. Oh. Paralı her şey burada. Güzel saçlar paralı. Yani gerçek paralı. Güzel bir üst seçelim. Hep güzel üstler gerçek parayla alınıyor. Ya yakışmadı ki. Ya yeter ama ha ya. Hah, tamam. Bir dakika. Alta geçelim. Altını da güzelleştirerek bulabilirsem. Tamam. Hayır, şu yok. Okey. Şimdi sıra ayakkabıda. Yok, bir tane taç takalım mı ya? Yok, gereksiz. Eldivenle alaka. Ayakkabı çok önemli değil. Az kalmadı param. Hala bitmedi. Ankara bayağı soğuk bu arada. Bayağı değil işte. Eh işte. Size karakterim... Ya karakterim niye gözlüklü benim? Gözlüğünü çıkartmak istiyorum ben. Hı. Ama gözlüklü daha tatlıydı. Gözlüksüz de güzel. Ama o zaman taç takalım. Kulaklık mı takalım? Yakışmıyor. Yakışanı takacağım. Yakışmıyor. Yakışanlar yok. Bitti. İptal. Çıkart şunu. Bekleyin, size direkt göstereceğim.
Bakın telefonla uğraşıyor. Para geldi. Para geldi. Bakın telefonla uğraşıyor kızım. En güzel bu kadar yapabildim. Öbürleri paralıydı. Aa, evimi büyüteceğim. İğrenç bir evim var. İlk önce iğrenç bir evinizle başlıyorsunuz. Sonra bakın göt kadar. Söylemesi ayıptır da. Öf, ne kadar saçmaymış. Ne kadar saçma. Milletin evlerine bak, bir de benimkine bak ya. Yok, dans etmek istemiyorum. 50 altın kazanmışım. 50 tane altın yani. Mor tenli bir tane arkadaşımız var. <gasps> Arabaya bakın. Arabaya bakın. Onun yerine size tableti çevireyim. Nasıl yürünüyor? Heh. Bir dakika. Onun içine gireyim. Öyle göstereyim. Böyle yapamıyorum. Benim boyum. <laughs> Benim boyumdan büyük. Şuna bakın, boyumdan büyük. Tabii. Tabii efendim. Adım yok mu benim? Akıllı saatim var. Topla topla. Ha, toplamak istiyorum. Ya çekilsene kız. Allah Allah düşeceğim. Allahu Ekber. <laughs> Tabii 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 şimdi binlerle. Kaç TL kazandığını bilmiyorum. Şaka yaptım. Şaka yaptım, şaka yaptım. Ben sana bakın şimdi 400 4500 tane şey toplayacağım. Topla topla. Hı? 4500. Ha, bu şey. Oyun oynayacağız. Oyunda kazanıp toplayacağım. Hiç kimse benimle oyuna gelmiyor mu ya? Tek kaldım. Tek kaldım. Bu oyunu hiç kimse oynamıyor bu aralar bu arada. Oo, hiç kimse oynamıyor dedim.
Ay çok az kalmış. Oh. Çok riskli. Ay şunda kalmışız. Arkadaşlar çok korkunç. Ah, çok riskli. Çok riskli. Çok riskli. Nereden gideceğimizi bilmiyorum. Beni yenemez. Aa, buradanmış. School bag. Hayır, hayır, hayır. Uy, beni geçenler var. Şuradan başlayalım, şuraya çıkalım, şuraya çıkalım, sonra şuradan şuraya çıkalım, sonra oradan oraya çıkalım, sonra ne bitmezmiş bu ya. Küçücük yoldan düştüm. Öf, nasıl o kadar zıplayayım be? Sen de abarttın ha. Ya. Dur, hayır, çok sürü çok az kaldı. Çok strese girdim. Aa, hayır çıkamıyorum, kaldım burada. Kaldım ya. Cidden baya baya kaldım yani. Nasıl ya? Ben buradan çıkış yolu bulmam lazım hemen, çıkış yolu. Yoksa yapamam yani. Bekle. Uf, Allah. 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 Deli deli oldum. Daha da oldum. Bak bekle, şurada zıplamak yok. Çok riskli. Millet beni geçti. 4, 3. Al. Arkadaşlar ne yaptım ben? Kaybettim. Hala zamanım var. Bu kadar da arkadaşlar. Yani yoksa annemin hafızası dolar. Bay bay.